Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hoş geldiniz. Bu arada adamın ismine çok dikkat ediyorum şu anda. Çok iyi bir ismi var yani. Hadi bakalım şurada bir barbarları salalım. Şunu zaten ona bom tam bomba kulesi atalım. Orayı halleder. Tamam, elektro büyücü atacağım. Çok iyi. Bomba kulesi son vuruşunu da yaptı. İyi oldu. Elektroru. Belki oradan bir hasar alabiliriz. Tamam, bir tane barbar, iki tane vurur herhalde. Bir tane daha, çok iyi. Şimdi koç başını atayım. Arkasından büyülü okçu. Tamam, basmayacağım. Barbarlar. Çok iyi. İskeletlerle savunma yapacağım. Tamam. İyi bir savunma yaptık. Oradan iyi bir hasar kitleyebiliriz buna. Tamam, oradan da iyi bir hasar kitledik. Çok iyi. Şöyle mini Pekka. Bir tane elektroru. Çok iyi. Orayı aldım mini Pekka. Şöyle bomba kulesi atsam yeterli olur mu oraya acaba? Bomba kulesi. Tamam. Elektro büyücü. İskeletler vurmasın diye. Tamam, çok iyi. Koçbaşı. Elektroru arkasından yarasalar atar diye. Bir saniye ileri kaçtı var ya. Orayı alır mı lan? Pekka gidiyor lan. Pekka. Mini Pekka'dır bunun ismi. Tamam, bomba kulesi. Yok. Barbarları atayım şuraya. Oraya da bomba kulesini yıkacağım. Tamam. Bir tane elektroru. Tamam, çok iyi. Koçbaşını salalım şöyle. Tamam.
Ben devam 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 devam. O bir tane böyle vuramaz belki. Tamam, bir tane vurdu. Daha vuramıyor. Çok iyi yendik maç. Bundan geri dönüş zaten hiçbir türlü ne atarsa atsın yapamaz. Şu barbarlar atalım. Dalga geçmek için de bomba kulesi bırakacağım şimdi. Tamam, bu kadardır. Video bu kadardı. Birazcık da kışkırtalım.